Bir deneme kontrol yap.
Nasıl bir deneme kontrol yapayım?
Ses şeyi var ya. Sesi kontrol ediyorsun ya.
Nereden kontrol edeyim?
Onu dedim. Video çekerken. Evet, çekmeden önce.
Ceyhun gibi olacak diye mi korkuyorsun? Hayırdır? Ulan o çok kötüydü ya. Adamla bak o kadar çok muhabbet ettik ki. Ses çıkmadı. Adamın sesi çıkmadı ya. Bu arada neyi bekliyorsun?
Video açmanı bekliyorum abi.
Açtım ben videoyu ki.
Atayım o zaman.
Aç aç.
He. Harbi açtım. <laughs>
Açmışımdır belki.
Geldi.
Açmamış da olabilirim şimdi. Boşa mı gidecek bu?
B'ye tıkla, B'ye.
Has, ben potları kullanmadım.
Aynen B'ye tıkla, hepsini kullanıyor direkt.
Aa, ben bunu bilmiyordum lan. Yemin ederim. Çok güzel bir şeymiş.
Bu arada canım benim fulleniyor kendiliğinden.
Bir keselim be.
Bu niye bana geliyor ya full?
Bende şey var, item var.
E bende de var.
Bende demek daha çok şey etki gösteriyor. Aa, şey de var ya, kıyafet.
Aa doğru.
Ben vallahi Ranger'ı çok sevdim ha.
Öldürürdük bu arada bunu.
Aynen bak güzel oldu. Şu ok çıkarsa güzel olur.
Benim hasarım az ama canımız hiç azalmıyor ki.
Bana zaten vurmuyor, sana vuruyor. O yönden güzel.
Yani dodge'luyorum full. Şu Master Ninja Gear'ı yapmamız iyi oldu ya.
Ben de ateş ediyorum.
Ona kastım bir süre.
Mer- mermiler kendi yolunu buluyor.
Ve bundan büyü çıksa var ya.
Bak ne olsun biliyor musun? Benim çantadan büyü çıksın. Senin çantadan da şey. Ne oluyor lan? Bir şey anlatıyordum ya. Hayırdır oğlum, ne oluyor?
İyi ki mana şeyini almışım iki stack.
Canım bitti lan.
Çünkü kullanıp kullanıp duruyor.
Öldüm lan.
Nasıl öldün?
Çok garip bir şekilde öldüm. Aa, senin canın ne oluyor lan?
Oha ne oluyor lan?
He, küçükler sana saldırıyor. Ölme. on dokuz, yirmi. Ölme sakın. Kaç. Başka yerlere kaç. Ulan canımı doldurmaya gidemedim ya.
Canım doldu benim ya.
Nasıl?
Healer olduğum için.
İyi güzel. Hadi keselim şunu.
Geri düştü de ki doluyor yani işte hem doluyor hem düşüyor.
Kestim ben, sen gelme boş ver.
Spam ayarlamamışım.
Ha, görünmez oluyor la bu. Bunu ilk defa ben bu arada Duke Future'unu doğru düzgün ilk defa kesiyorum. En son çok uzun bir süre önce kesmiştim.
Ben de bir kez kestim. Bir daha kesmedim. Nerede lan bu?
Görünmez oluyor. Öldüm. Kaç full kaç. Lütfen lütfen son anda ölme lütfen.
Hayret. Hayret. Aa! Aa! Kestim. <laughs> Yemin ederim ölüyorum zannettim ya.
Ben son anda öldüm bir anda.
Sen nasıl bir anda öldün?
Büyü değiştiriyordum. Büyü değiştiriyordum. Sıkamadım o sıra. Şey sandım hani görünmez oluyor ya. Dedim herhalde benim büyüler bunu takip etmiyor.
Yemin ederim öldüm.
Takip ediyor mu senin mermilerin?
Öldüm. Yok ya, görünmez olunca takip olmuyor. O yüzden zaten öleceğim zannettim. Bu arada arkadaşlar, e, bendeki aksesuarları, aksesuarları merak edenler buradan böyle bakabilirler.
Ne çıktı? Magic damage çıktı. Ama bunu istemiyordum ben.
Ve ne çıktı?
Şöyle bir şey çıktı.
<laughs> Ve, ve bak görüyor musun?
Bu da seven var, sevmeyen var. Ben sevmiyorum gibi bir şey. Çok iyi. Çok iyi.
Çıktı bana.
Senin işine geldi bu.
Aa şey geldi.
Bir daha keserim mi diyeceğim. Bir truffle alak o zaman gidip hemen.
Bak bu geldi.
Ne geldi? Çok iyi. Bunu da kesersin bir daha kesersen. Bir daha keseriz ya şimdi.
Sen, sen kestin. Sana veririm. Seni kovalayacak ya.
Efendim?
Rahat kaçarsın.
Yok ama ben şuna daha rahat kaçıyorum. Kaçarım şununla. Dash'le daha rahat kaçıyorum ben.
Tamam. Vallahi ben Tsunami'yi aldım şu anda. Çok iyi oldu. Şey var mı? Yem.
Efendim?
Yem.
Bana şöyle bir şey çıktı bu arada. Aa!
Aa aynısından çıkmış olmuştu.
Aynı şey çıkmış. Ben onu şey sanmıştım ya. Ben bunu pet sanmıştım.
Bu gidince hızlanıyor.
Montmuş.
Bunlar çok rahat kaçarsın.
Bu su da çok iyi.
Suda da iyi, şeyde de. Suya gelip çıkınca da iyi.
Suya girip çıkınca harbi hızlanıyormuş da. Ben, ben bunu normal zamanda kullanırım. Ama şeyde dövüşte kullanmayacağım. Şeye gidiyorum ben o zaman.
Ne?
Şu büyüler takip ediyor mu adamları? Bir dakika merak ettim. Onu deneyeceğim şimdi. Yok, takip etmiyor. Neyse o zaman ben truffle almaya gidiyorum.
Ama
Sen o sırada balık farmını göster istiyorsan. Ben buraya ışınlandım.
balık farmı senin şeyde kanalda.
Bu arada iksirler sayesinde kestik gibi biraz.
Balık farmını göstermem.
Yok, göstereceksin sadece.
Ben video çekmeyeceğim büyük, büyük ihtimal ya, bilmiyorum.
Niye lan?
Kasarsa çekemem. Kasmazsa atarım.
Tamam önce denersin, ondan sonra yaparız. Ben ne yapayım bu arada?
Ee, sen de o zaman buraya gel istiyorsan. Battle Potion alabilir misin?
Tabii. Ee, geliyorum.
Burada ne var? Lan mimik.
Nerede?
Dedim bu ne diye bir korktum bir an.
Ne oldu? Kaçıyor. Şerefsize bak. Lan yine gitti, ne çıktı ya.
İyi, manamı biraz yeniledim gibi bir şey, ne diyeyim.
Pot vereyim sana.
Benim burada üstümde dört stack <laughs> iksir var ya.
Pot. Pot gidiyor. Pot. Pot gitti aşağıya. Tamam.
Çok bol var ya. Bu kalkandan daha iyi gidiyormuş ya. Master Ninja Gear. Daha iyi deşiyor.
Şimdi
Evet, truffle arayacağız yine böyle bir saat.
geçenki de hepsini sen bulmuştun. Şeyleri verdim bu arada. Potları verdim.
Potları verdin mi bana?
Aynen.
Basayım o zaman.
Ben de bastım. İkimiz birden daha şey oluyor.
Bir de water candle mı getirsek bir ara buraya? Ama o enemy'yi mi arttırıyor, her şeyi mi arttırıyor water candle?
Yok, enemy'yi arttırıyor.
Bu neyi arttırıyormuş? Bu da enemy diyor. O zaman water candle arttırıyor mudur ki?
Aynı işlevi görüyor. Arttırıyor duruyor.
Full şey var. Salyangoz var. Burada düğme var bu arada. İstersen kalp şeyine koy bunu.
Oğlum ne yapıyoruz biz yine ya?
Sen o sırada git şeye bak istersen. Göster ya.
Tam göstereyim.
Ya da arenayı göster. Arenayı çekmiş miydin?
Arena. Bilmiyorum ki. Arenamız yeni yaptık ama şu demir şeyler, e, zincirler olmadı. Aşağı doğru kayarken tutunuyor. Oraları yıkacağız.
Bu arada şu çiçekler de şeyden çıkıyor. Lavadan balık tutarken. Kutulardan çıkıyor. Ulan demin gerçekten ölüyorum.
Truffle Worm var yakınlarda gösteriyor ama nerede acaba?
Ölüyorum zannettim ya. Kesemeyeceğiz zannettim.
Ben de korktum biliyor musun? Truffle Worm. Şurada bir yerde Truffle Worm var. Truffle Worm doğmuş ama uzakta bir yerde yani. Yani gözüküyor sağ üstte bende. Ama nerede acaba? Öldü. Nasıl öldüm lan ben?
Aa kaçtı. Yok o değilmiş lan.
Kaçtı mı?
Yok yok o değilmiş.
altmış sekiz gold'umu alıyor bu arada.
Ben şurada mimik gördüm bir tane.
Ah karnım.
Ee, bu mermiler direkt öldürüyorsa
Takip mi ediyorsa?
yani
Buraya bir ara en iyisi şey yapalım. Truffle Worm yine gözüküyor bir yerde. Nerede ama bilmiyorum.
bakalım.
Kaçtı. Kaçtı galiba ya. Ya kaçtı mı emin değilim.
Gözükmüyor mu?
Büyük ihtimal kaçtı. Sağ üstte gözükmeyi bıraktı çünkü. Lan eziyet gibi. Başka bir şey kesek istersen sıra.
Niye bir şeyler kesiyoruz ki?
Empress of Light.
Yok ya onlar şimdi uğraşma.
Boş boş aramaktansa bunu.
Yok oğlum bir şey kesmeyelim ya. Dur.
Ben şu itemleri bir çantaya atayım. Evet, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Duke Fishron'u da kestik artık. Ben okuma aldım.
Bana artık şeyi farmlarız.
Ee, aynen Duke Fishron'u büyük ihtimalle biz farmlayacağız itemleri çıkarmak için. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah buluruz solucanı.
Buluruz ya, niye bulunmuyor? Bay bay.